Selamlar. Bugün J B R'dayız. Dubai'deyiz. Başak da yanımızda.
Merhaba.
Şimdi Krispy Kreme'i gördük. Tabii ki Emre Bey'in favorisi.
Başak bugün Amerikan franchise'lara doyamıyor.
Aynen, yemem
<laughs>
Elindeki Five Guys ile birlikte.
gerekiyor.
Birazcık zayıf gördük.
<laughs>
Kilo aldırmaya çalışıyoruz. <laughs> Annesi babası şey, Başak emin ellerde. <laughs>
Ama tabii yani birazcık fast food yedirdiğimiz için nasıl bir e...
Tavuk gibi şişiyor insanlar. <laughs>
<laughs> American Dream aslında ya Amerika'da gördüğümüz bütün franchise'lar Dubai'de de var.
Evet.
O yüzden çok hoşumuza gitti. Dubai'de olduğumuzu da böyle arkamızdaki binalardan da anlayabilirsiniz diye düşünüyorum.
Aslında yüzmek için enerji topluyoruz ya. Şaka bir yana, aynen.
Değil mi? Tabii bence de aslında.
<laughs> Bol bol kalori alıp.
Havanın ısındığı anı bekliyoruz aslında.
<laughs> Oo, bak paraşütle atlayanlar var. Şu anda Dubai Eye'ın hemen oradayız. Bir göstermek istiyorum size de. Onlar <laughs> Şurada paraşütle uçanlar var. Ee, yine Dubai Eye var. London Eye gibi. Aynısı biliyorsunuz ki. Flying Cup var. Burası da işte e, gökyüzünde. Bir kahve içebiliyorsunuz J B R'da. O yüzden o da güzel.
İki ay önce
A- aşağıda belki şu anda videodan gözükmüyordur ama normalde şeyler var burada.
ee, yine okula gelecek.
E, jet skileri aslında e, böyle polis arabası gibi, Ferrari'ler gibi, Lamborghini'ler gibi yapmışlar ve böyle jet ski arabadan binebiliyorsunuz.
O bayağı adrenalindi. Araçta burası hemen Palmiye ya. Suyun üstünden atlıyorlar. Bayağı böyle.
O da farklı bir tecrübe aslında.
Ben artık şeyini falan geçtim, adrenalini falan geçtim parasını.
Neyin parasındayız? Bak duydum bir şeyler.
Şu e, uçaktan atlıyorsun Palmiye Adası'ndan aşağı doğru.
Hı hı.
Adrenalin bir şey değildi, parasıydı aslında.
<laughs> Ne kadardı?
beş yüz dolar falan ya.
beş yüz dolar mı?
Çok uç, çok uç.
Nerede? <laughs>
Ya şurada araba sürersin denizde falan, daha eğlenceli bence.
Evet doğru. Aa, gördüm bak, beyaz arabalar var mesela.
<laughs> Onunla ilgili de Reels vardı.
Eski
Şey hani illegal doksandan hızlı gidemezsin Dubai'de falan ama polis yoksa gidebilirsin diye bir Reels vardı. O arabada adam böyle jet ski'ndi. Denizin ortasında. <laughs> Bayağı komik.
<laughs> Güzel. Ben birazcık da menüyü göstermek istiyorum. yedi dirhemmiş. Gerçekten dünyanın en ucuz donatları burada olabilir diye düşünüyorum. yedi sekiz dirheme çok,
yedi sekiz pound ya İngiltere'de direkt.
evet.
Tek pound yani.
Bana çok uygun geldi. Burada fark ettiğim bir şey var ki Amerikalı bir şeyse aslında burada uygun oluyor. Amerika'dan daha uygun oluyor. Hadi bakalım.
Hello. How are you doing?
Siparişler geliyor.
I'll have salted caramel,
Ben
uh, one strawberry pill, and
Chocolate ice with sprinkles.
yep.
Oo, Başak Chocolate Ice with sprinkles.
There we go.
Çok yakın çekim.
<laughs>
<laughs> Ay. Evet, şimdi donatlar geliyor. Evet, latte.
Kocaman Latte, normal Americano,
Kahve de ister misin dedi. Adam son dakika kahveyi de satıverdi bize, fark ettiyseniz. <laughs> Ben hiç aklımda yokken direkt evet latte alabilirim şeklindeydi. Dün yılbaşıydı. Bugün aslında burada böyle hani yılbaşının ertesi arifesi görüyorsunuz insanlar bıcır bıcır kıpır kıpır ve dop dolu canlı bir J B R var karşımızda. Şöyle etrafı da biraz göstereyim. Sahil gerçekten çok güzel gözüküyor. Yani Dubai'de bir de şey derler işte yeşillik yok falan. Plajda bile yeşillik var. Geçen şeyle konuşuyoruz işte Başak'la. Diyor ki Ankara'dan geldi o da. Ben Ankara'dan daha fazla yeşilliğin olduğunu söyleyebilirim <laughs> diyor ve bence kişi başına <laughs> düşen yeşillik oranı gerçekten Dubai'de Türkiye'dekinden çok daha fazla olabilir. Özellikle Ankara gibi bir yerden geliyorsanız. Şöyle birazcık etrafı göstereyim. İnanılmaz heyecanlıyım çünkü ben, eee, sahile gelip işte bu taraflarda yüzmeyi çok seviyorum. Özellikle ocağın birindeyseniz sahile gelip yüzmek sizin için bir hayalden <laughs> öteye gidebilir Dubai'ye geldiğiniz zaman. Bu arada birazcık da Başak'tan bahsedeyim. Başak bizim dil eğitimi öğrencilerimizden, Ankara'dan geliyor zaten. Okulda böyle her şey çok yeni olmasına rağmen inanılmaz sosyalleşiyor. Uluslararası arkadaşlarıyla beraber takılıyor. Burada dondurmacılar da var. Çünkü direkt karşımda Başak'ı gördüğüm için. Bizim sosyal guide'ımız mı desek, ne desek artık bilemiyorum. Hmm. Darararap. Evet Başak, kimle mesajlaşıyorsun?
<laughs> Bunu söyle.
Oo, söyleyemiyor bir de, inanamıyorum.
Çok gizli. Gerçekten çok gizli.
<laughs> Evet, Başak Esav'da da kalıyor bu arada. Az önce senin dedikodunu yapıyordum Başak, ben de YouTube'da.
Gerçekten mi?
<laughs> Evet, nasıl buluyorsun? Yani dubai zaten en favori mekanı Başak'ın burası, söyleyebilirim.
Hı hı. Gerçekten G B R.
Yani Başak'ın en büyük fantezisi de insanlar mont giyerken <laughs> kendisinin burada <laughs> takılıyor olması çok onu motive eden şeylerden birisi aslında.
İnsanlar çok kötü birisi olduğumu anlayacaklar. Lütfen söylemeyin bunu.
<laughs> Yok ya, yani aslında şöyle, kışın ortasında gerçekten mayolar, bikinilerle dolaşabiliyor olmak bizim için özel yani aslında.
Şaka yapıyorum. Hı hı. Gerçekten çünkü soğuğu pek sevmiyorum.
Kim sever bilemiyorum. Ama bizim için her şey çok keyifli.